Sıcak. Oo, gayet güzel. Hadi bakalım. Merhaba. Rahatsız olma lütfen.
Merhaba Ayşegül Hanım. Merhaba.
Rahatsız olma, merhaba. Kim bu güzellik acaba? Kim bu güzellik ha?
Bu güzel kız benim kızım. Adı Sevgi. Beş yaşında.
Ah, güzel Sevgi.
Bak anneciğim. Bu da Ayşegül Hanım. Ayşegül abla.
Sevgi hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Evet.
Ay canım benim. Sevgi, biz şimdi annenle biraz sohbet edelim.
Hı hı.
Sen de ekibimizin yanına git. Bak çok tatlı ablalar, abiler var. Sana çikolata ikram etsinler. Çikolata sevmeyen çocuk yoktur.
Oo, çok sever Sevgi.
Sever mi? Orada böyle boya kalemleri var.
Evet.
Boyama falan yapabilirsin, tamam? Hadi kalk.
Hadi anne.
Haydi bakalım.
Sen orada abilerin yanına git. Ben birazdan sana sesleneceğim.
Oh. Ah canım benim. Ekip şimdi onunla güzel güzel ilgilenir.
Evet.
Aysel Hanım, programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Ayşegül Hanım, ben kayınpederimden ve kayınvalidemden bir şans istiyorum. Onlarla yıllardır görüşmüyoruz. Yani birbirimize kırgındık. Bu küslük son bulsun istiyorum artık. Yani evet anne babadır, evlatlarını kaybettiler. Benim de bir evladım var. Yani onların o yaşadığı evlat acısını az çok tahmin edebiliyorum.
Aysel Hanım, eşinizi kaybetmişsiniz. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Her şeyden önce. Ee, tabii bu elim olayı ne yazık ki size ilerleyen dakikalarda anlattırmak istiyorum ama öncelikle e, kayınpederiniz ve kayınvalidenizle barışmak istediğinizi söylediniz. Bir küslük mü var aranızda?
Evet.
Ne oldu?
Ya aslında onlarla olan küslüğümüz e, çok öncesine dayanıyor.
Hı hı.
İlk tanıştığımız zamana.
Hı hı.
Yani rahmetli eşim e, beni onların yanına tanışmaya götürmüştü.
Hı hı.
Yani sağ o zamandan e, beni sevmediler. Bana karşı soğuk ve mesafeli durdular. Beni beğenmediler.
Sizi beğenmediler.
Evet.
Kaç yıldır görmüyorsunuz? Eşiniz rahmetli olalı ne kadar oldu?
Beş yıl oldu eşim rahmetli olalı.
Beş yıl oldu.
Hı hı. Yani eşimin e, öldüğü gün gördüm. Ondan sonra da bir daha görüşmedik onlarla.
Sevgiyi görmediler.
Yok hayır, Sevgiyi görmediler hiç. Yani torunların olduğundan da haberleri yok açıkçası.
Gerçekten mi? Nasıl böyle bir şey bildirmediniz? Şimdi buralara geleceğiz, geleceğiz ama şimdi şöyle bir baştan bir anlatalım mı? Eşiniz rahmetlinin ismi neydi? Bağışlar mısınız?
Ali'ydi.
Ali.
Ali.
Ee, Şimdi bu kayınvalide ve kayınpederin sizi istememesine geleceğiz ama bir anlatın bakalım Ali Bey'le siz nerede, nasıl tanıştınız, nasıl başladı?
Hı hı. Biz Ali ile e, üniversite tanıştık.
Aynı sınıfta mıydın?
Yok yok hayır. Hatta aynı bölümde bile değildik.
Hmm.
Ben konservatuar, o da hukuk okuyordu.
Konservatuar okuyordunuz.
Evet.
Ne okudunuz konservatuar?
Müzik okudum.
Müzik bölümünde okudunuz.
Hı hı. Evet.
Ben de konservatuar mezunuyum. Evet, devam edin buyurun.
Ali de hukuk okuyordu. Ee, üniversitede e, düşünce kulübü vardı. Böyle bir sosyal sorumluluk projesi düzenliyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Köy okullarına yardım, kitap, giyecek yardım düzenleyen bir ekiptik.
Hı hı.
Ee, onun öncesinde Ali'yi hiç tanımıyordum. Hani gene böyle bir e, üniversite köy okuluna yardım e, projesinde e, bir aradaydık.
Hı hı.
Orada e, ben çocuklara gitar çalıp şarkılar söylüyordum. Hatta o çocukların arasında böyle çok e, sevimli, afacan bir çocuk vardı. Yani günün yanı, yani daha gün başlamadan yanımdaydı ve günün ilerleyen saatlerinde de hep yanımdaydı çocuk. Hiç ayrılmadı dibimden. Sonra e, bir ara ayrıldığı anda e, onu bir şey sormak için seslendim.
Hı hı.
Ali diye bağırmamla karşımda duran kişi kafasını kaldırıp bana efendim dedi. <laughs> O an göz göze geldik. Ya ben çok garip bir şekilde ne diyeceğimi bilemedim, utandım. Yani o da o an ona seslenmedim anladı zaten. E, sonra ben de dedim ben başka bir Ali'ye seslenmiştim. O da <laughs> elindeki Cineli kitabını göstererek burada ne kadar çok Ali varmış dedi.
<laughs> Aa, şeyler vardı, Cin Ali'ler değil mi eskiler?
Evet, çocuklar onu okuyordu o da.
Hmm.
Ben Ali diye seslenince o da elindeki kitabı gösterdi.
Aliler karıştı birbirine.
Evet, çok fazla Ali var diye.
Çok fazla Ali vardı ortamda.
Çok güzel bir andı benim için. Biz o zaman tanıştık.
Sonra göz göze geldiniz.
Evet. Yani gün boyu yani o çocuklarla ilgilendi ama biz ikimiz de farklı sınıflarda farklı çocuklarla ilgileniyorduk. O yüzden yani çok fazla görüşemedik açıkçası. Ta ki dönüş için otobüsteki yolculuğumuza kadar. Otobüs yolculuğunda ben bir şeyler okumak istedim dönüş yolunda.
Hı hı.
Yanımda da kitap getirmemiştim. Sınıf arkadaşım da yanımdaydı. Ona işte okumak için bir şeyler var mı diye sordum. Tam da o sırada böyle sağ yanım, sağ yanımdan bir kitap çıktı.
Cin Ali'yi falan uzatmasın.
E, kitabın üzerine Cin Ali yazıyordu.
<laughs> Şimdi onu düşündüm biliyor musun?
<laughs> Hemen arkamı döndüm baktım. Ali karşımda. Teşekkür ettim. Sonra sohbet etmeye başladık. Ee, yani herkes uyurken biz hala sohbet etmeye, sohbet etmeye devam etmiştik. Hani böyle e, bazı insanlar vardır ya, böyle konuştukça konuşasın gelir. Yani o konuşmaya, o sohbete doyamazsın. Zaman su gibi akıp geçer ya. Bizim sohbetimiz de öyleydi. Yani hiç sıkılmadım onunla konuşmaktan.
Siz ilk görüşte birbirinize aşık oldunuz, etkilendiniz.
Kesinlikle. Yani sanki o benim için, ben de onun için yaratılmış gibiydim.
Hukukta okuyordu Ali Bey.
Evet. Hı hı.
Sonra nasıl ilerledi? Evlenmeye nasıl karar verdiniz?
Ya sonrasında işte biz e, orada yani İstanbul'a döndük.
Hı hı.
Tabii e, Ali ile mesajlaşmaya başladık bu sefer de. E, hatta o zamanlar ben e, bir müzik grubum vardı. O müzik grubuyla da böyle küçük küçük ara ara konserler veriyorduk. Tabii ben konserlerden birini Ali'yi davet ettim. O da geldi. Konser çıkışında da e, sohbet etmeye başladık. E, konserin çok güzel geçtiğinden bahsetti. Hani dedim ya, o kadar keyifliydi ki onun konuşması. Yani o an e, benim kaldığım yurdun önüne kadar gelmişiz farkında olmadan. E, bir de bir konu konuşuyorduk. E, yani bir, ertesi gün tekrar konuşmaya devam etmek için sözleştik. Tabii ayrılık sonrasında ben odaya çıktım ama böyle içim içime sığmıyor. Yani uyuyamıyorum. Yani kalbim güm güm atıyor. E, neyse heyecandan sonra uyuyakalmışım.
Ah aşk, ah aşk.
Sonra enteresan bir şey oldu. Sabah kalktım. Ali yurdun kapısının önünde bekliyor. Sanki hiç gitmemiş gibi. Gece beni bırakmıştı. Sabah da karşımdaydı.
Ay. Uyumadan çıktı geldi Allah bilir.
Büyük ihtimalle.
Ay çok güzel bir şey.
Sonra bana işte sohbetimiz yarım kalmıştı. Belki hani tamamlamak istersin diye düşünmüştüm. E, o yüzden geldim dedi.
Oo.
Tabii ondan sonra zaten biz ondan sonra görüşmeye başladık. Sevgili olduk.
Arkadaşlık etmeye başladı.
Arkadaşlığımız sürdü.
Evet.
Yani onunla çok güzel geçiyordu. Hiçbir sorunla da karşılaşmadık hiç Ali'yle yani. Hiçbir sorunumuz olmadı o zamana kadar.
O zamana kadar. Sorunlar ne zaman başladı onu dinleyeceğim. Peki evlilik nasıl oldu? Evlilik teklifi e, kim etti? Siz mi ettiniz? Ali mi etti?
<laughs> Yok hayır, ben etmedim. <laughs> Ali teklif etti. Yani şöyle söyleyeyim aslında.
Ya bir de hep gülüyoruz böyle diye. Yok hayır ben etmem. Niye? Kadınlar edemez mi evlilik diye? Evlen benimle diyemez mi yani?
Ya tabii ki
Der, der bence yani.
tabii ki edebilir.
Demeli de yani. Diyebilmeli.
Sonuçta eşitlik eşitlik diyoruz. Yani eşitlik varsa kadın erkeğe evlilik teklif edebilir aslında.
Yani evet. Yani gel artık evlenelim diyebilir yani.
Doğru söylüyorsunuz. Ee, aslında evlilik teklifi şöyle oldu. Yani biz aslında e, Ali e, beni ailesiyle tanıştırmak istedi. E, zaten gene bir, bizim okulumuz bir köy okuluna yardım için e, bizi düzenledi. Yani ekip olarak kurulduk. E, o köy okulu da Ali'nin ailesinin kaldığı köye yakındı. Ali de bana e, seni ailemle tanıştırmak istiyorum dedi. E, tabii o zaman evlilik teklifi daha etmemişti. E, sevgiliydik.
Hı hı.
E, tabii ben yani şimdi böyle bir heyecanlandım. Hani tamam sevgiliyiz de hani ailesiyle tanışması ciddi bir şey benim için.
Yani.
O yüzden hani kendimi de böyle çok da mutlu hissettim. Yani heyecanlandım.
Heyecanlan.
E, sonrasında işte e, dönüş yani İstanbul'a dönmedik. Ali ile birlikte ailesinin kaldığı köye gittik. Ama orada yani ailesi bana karşı böyle soğuk davrandılar. Yani ta o zamandan beni sevmediklerini ben hissettim açıkçası.
Yani çünkü bana annesi e, hangi bölümde okuduğumu sordu.
Hı hı.
Ben de konservatuvar okuyayım deyince yani gerçek mesleğin ne olacak diye sordu. Müzik yap gerçek mesleğin ne olacağını sordu.
Pardon? Ha bir de bu var, gerçek mesela. Hobi değil mi o şeyler, hobi.
Evet, öyle görüyorlar insanlar.
Hobi ya bunlar yani, hani müzik, müzikten para kazanamazsın.
Hı.
İşte oyunculuk, oyuncuyum ben de biliyorsun.
Kesinlikle. Evet, insanlarda öyle bir algı var.
Mesleğim bu. Ben de konservatif eğitim aldım. Sanat, ister resim, ister tiyatro, ister sinema, ister müzik. Dünyaya sesini duyurabilmenin en kolay ve en hızlı yoludur. Sanatın dili evrenseldir. O yüzden yani lütfen sanatı ve e, sanatçıları küçümsemeyelim. E, özel bir iş yapıyoruz. E, öyle kolay kolay herkesin yapabileceği işleri yapmıyoruz. O yüzden küçümsemeyelim. Hiç küçümsemeyelim. Bizim liderimiz de demiş değil mi? Her şey olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız.
Evet. Kesinlikle çok doğru söylediniz.
Bunu hissettin.
Evet, onu hissettim. Sonrasında da bana e, üniversitede kaçıncı sınıfta olduğumu sordular. Ben de son sınıftayım deyince de Ali'nin e, benden küçük olduğunu öğrenmiş oldular.
Kaç yaş küçüktü?
Dört yaş vardı aramızda. Ama biz hiç bunu sorun etmedik.
Aman ne kadar küçük. Bu ne ya? Ay bir de bu var yani. Hani kaç yaş küçük, dört yaş küçük. Ne olacak? on beş yaş küçük olsa ne olur yani? Yani bir, bir de böyle bir şey var.
Evet, aynen öyle. Yani biz Ali ile hiçbir sorun yaşamadık. Hani bu yaşı hiç problem bile etmedik zaten. Aramızda o yaş farkı hiç olmamış gibiydi açıkçası ama ailesi bunu sorun etti. Bir de sanki hani şey var. Yani erkekler kadınlardan büyük olmak zorunda gibi bir algı var açıkçası. Dediğiniz gibi yani isterse aramızda on beş yaş fark olsun. Sonuçta kafa yapısı önemli olan.
Ya adamla kadın arası, adam kadından yirmi yaş büyük mesela. E o zaman problem yok gibi yani.
Evet, yani o zaman yok gibi.
Niye?
İşte toplumumuzdan dolayı böyle bir algı var maalesef.
Yanlış.
Kesinlikle.